21 Eylül Dünya Alzheimer Günü dolayısıyla Karatay Alzheimer Gündüz Yaşam Merkezi'nde program düzenlendi. Karatay Belediye Başkan Yardımcısı Osman Ciğer, Türkiye Alzheimer Derneği Konya Şube Başkanı Profesör Doktor Figen Güney ve Alzheimer hastaları ve hasta yakınları özel olarak hazırlanan pastayı kesti.
1, 2, 3,
Protokol üyeleri merkezden faydalanan hastalar ile hasta yakınlarıyla da tek tek ilgilenerek onlarla bir süre sohbet ettiler. Karatay Belediye Başkan Yardımcısı Osman Ciğer, belediye tarafından şehre kazandırılan Alzheimer Gündüz Yaşam Merkezi'nin 8 yıldır hasta ve hasta yakınlarına hizmet verdiğini belirtti. Türkiye Alzheimer Derneği Konya Şube Başkanı Profesör Doktor Figen Güney de Alzheimer Gündüz Yaşam Merkezi'nin öneminden bahsetti.
Bizim merkezimiz 2017 yılında Dünya Sağlık Örgütü'nün 8 ülkede yaptığı kronik hastalıklara yaklaşım nasıl çalışmasında merkezimizi ziyaret etti ve merkezimiz birinci olarak projesi seçildi. Necmettin Erbakan Üniversitesi Yaşlı ve Engelli Eğitim Bakım Uygulama Araştırma Merkezi de içerisinde olduğu için aynı zamanda Alzheimer Yüksek Lisans Programı da merkezimizde yürütülmekte. Yani işin bir ayağı da eğitim.
Konya İl Sivil Toplumla İlişkiler Müdürü Özgür Karayazılı da Alzheimer Gündüz Yaşam Merkezi'nin kamu ve sivil toplum işbirliğinin çok güzel bir örneği olduğunu ifade etti.
Burada sivil toplum kuruluşlarımızın öne sürdüğü güzel projelerle belediyemize gittiği, belediyemizin de bu projeyi ciddiye alıp böyle güzel bir tesisi, böyle güzel bir ekibe emanet ettiğini görüyoruz.